Merhaba arkadaşlar. Bir McFly ile oyun sonu stratejileri videosuna daha hoş geldiniz. Bu sefer uzun süredir yapmayı planladığım fakat bir türlü kaydederken yapmayı başaramadığım ve size en başından beri sözünü verdiğim oyun sonu stratejilerinin onuncu videosuyla karşınızdayım. Bu videoda daha önce canlı yayınlarımı takip edenler hatırlayacaklardır. Daha önce canlı yayınlarımda bir iki kez bu olay başımıza geldi ve iki kez oyunu bu şekliyle kazandık. Ve bu sefer kayıttayım ve oyun sonunda bu tip düşmanla artık karşılaştığınızda vurup vurmamanızın ihtimal dahilinde olduğu pozisyonlarda nasıl amacınız olan oyunu kazanırsınız size onu göstereceğim. Burada bu binaya bir araç vasıtasıyla geldim ve vurulmadan alt kattaki bu köşeyi tutmayı başardım. Üst kattaki arkadaşın pozisyonu bana göre daha avantajlı olduğu için üst kata çıkmama kararı aldım. Ve dışarıdan da üst kattaki oyuncuyu oynayamıyorum. Çünkü hemen karşımdaki binanın arkasında da birisi var. Ve bütün bu şartlar dahilinde işte bu avantajlı, yani görece avantajlı olan noktada hiç ayak sesi vermeden oturup beklemeyi ve etrafımdaki insanların herhangi bir hata yaparlarsa hatalarını affetmemeyi hedefliyorum. Ama oyunun bu noktasında eğer herkes oyunu kazanmaya kendisini çok adamışsa yapabileceğiniz en mantıklı şey bu tip avantajlı, yani etrafınızı net görebildiğiniz bir lokasyona geçip enerjinizi her zaman full tutup oyunun sonunda oyun, oyun alanının tamamen kapanmasını beklemek. Gördüğünüz gibi o iki arkadaş birbirlerine ilginç bir oyun peşindeler. Binanın arkasındaki arkadaş bir smoke grenade atıp sol tarafta o smoke grenade'in içine girdi ve oradan kesiyor yukarıyı. Gördüğünüz gibi orada görüyorum. O da üçüncü şahıs bakış açısından faydalanarak olay mahalline hakim olmaya çalışıyor. Ama bu bombayı aslında bombayı kendisinin birazcık canını götürdüğünü düşündüm. Hatta buralarda acaba çıkıp arkadaşı zorlasam mı diye düşündüm. Fakat yukarıdaki arkadaşın pozisyonu bana karşı çok büyük avantajlı olduğu için bundan vazgeçtim. Ve nasıl olsa şurada oyunun alanının tamamen kapanmasına çok bir süre yok. Yani happy topu iki, iki buçuk dakika var. iki, iki buçuk dakika beklemek beni çok da rahatsız etmez diye düşünerek beklemeye devam ettim. Hiç hareket etmediğim için yukarıdaki arkadaş büyük ihtimalle tam olarak hangi lokasyonda olduğumu bile yitirmiş olabilir. İşte gördüğünüz gibi birbirlerine son sakladıkları el bombalarını ve molotofları atıyorlar. Ne yazık ki ben oyunun bu raddesine herhangi bir fırlatılabilir dört tane smoke dışında hiçbir şey taşımamışım. Fakat Benim oyunun bu raddesine taşıdığım diğerlerinden çok daha faydalı bir şey var. on bir tane enerji içeceği ve yedi tane ilk yardım çantası. Ve tek yapmam gereken unutturduğum lokasyonumdan hiç hareket etmeden arkadaşlarım bir hata yapmasını beklemek. Bu durumlarda videonun, yani çektiğim videonun tekrarını izlerken aslına bakarsanız birazcık canım sıkılıyor. Ama gördüğünüz gibi işte o en heyecanlı an geldi. Bir tane enerji içeceği içtim. Enerjim full ama gördüğünüz gibi iki tik, üç tık düştü. En son küçülmeye başlayacağı sırada bir enerji içeceği daha içtim. Yukarıdaki arkadaş hayatının en büyük hatasını yaptı bu raddede hareket ederek. Şimdi health pack basmaya çalıştı ve öldü. Üçüncü health pack. Ve benden bir önce ölen arkadaşın da enerjisinin full olmadığını anladık. Şimdi malumunuz son ölen adamın kutusunu arıyorum. Çünkü kendi koleksiyonuma bu kazandığım oyunun da ekran görüntüsünü almak için onun kutusunun yanında olmam lazım. Ve kendisinin kutusunu buluyorum.
Marked an enemy's death crate.
Ve galibiyetimize bir tane daha ekliyoruz. Bu videoyu çektiğimde yetmiş ikinci sıradaymışım. Şu sıralar altmış küsürlerdeyim. Her neyse, işte bu taktiği de sizinle paylaşmış olmanın haklı gururu içerisindeyim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer kanalıma hala abone değilseniz abone olup bu videoyu beğendiyseniz de beğen tuşuna basmayı lütfen ihmal etmeyin.